İlaç kullanamıyoruz ve soğuk algınlığımız varsa ne yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, seçici olmak gerekiyor. Anneyi düşünürken aynı zamanda bebeği de genelde viral enfeksiyonlar, gribal enfeksiyonlar kışın sık oluşmakta. Özellikle biz gebeler tedavi etmeye çalışıyoruz. Bir de viral virüslere karşı olan e, ilaçlar. E, gebelerde soğuk algınlığı özellikle kış aylarında çok sık karşılaştığımız, poliklinikte çok sık karşılaştığımız bir hastalık grubu. E, gebeler e, panik halinde gribal enfeksiyon geçirirken e, panik halinde bize polikliniğe başvuruyorlar. E, bebeğe de bulaştığını düşünerekten, bebeğin zarar görebileceğini düşünerekten geliyorlar ama özellikle kış aylarında influenza grubu virüslerin e, bebekler üzerine anne karnında geçişi olmuyor. O yüzden bunlar genelde etkilenmiyor. Ama böyle bu influenza grubu enfeksiyonu ağır geçirenler, özellikle pnömoniye dönüşen alt solunum, alt solunum yolu enfeksiyonu geçirirlerse o zaman e, klinik açısından bizim için riskli bir grup oluşturuyor. Ama viral enfeksiyon deyip basite de almıyoruz. İlerleme ihtimali oluyor. Kişinin direncine göre, immün yapısına göre bunlar ağır da geçirilebiliyor. Özellikle gebelikte e, immün sistem baskılandığı için bu enfeksiyonları daha ağır geçirme riski oluyor. Bu nedenle mutlaka gribal enfeksiyon geçiren gebelerin bir kliniğe başvurması gerekiyor ve klinik değerlendirme sonucunda hafif, orta veya ağır geçirebileceği tahmin ediliyor. Ona yönelik ilaç tedavileri veriyoruz. Ama çoğunluğunda genelde hafif semptomatik tedavilerle gribal enfeksiyon bir hafta on gün içerisinde kendiliğinden iyileşiyor. Özellikle e, gebelerin eğer küçük çocukları varsa, okula giden çocukları varsa burada enfeksiyonu taşıyabiliyorlar. Çocuk, gebelerin daha çok çocuklardan, yani kendi çocuklarından taşıma yoluyla kaptıkları oluyor. O nedenle e, gribe yakalanan çocuğu varsa ya da öğretmen gebelerimiz varsa gribal enfeksiyon geçiren kişilerle özellikle inkübasyon döneminde ilk üç dört gün içerisinde yakın temasta bulunmamaları, solunum yoluyla bulaştığı için maske takmalarını öneriyoruz. E, C vitamini almalarını öneriyoruz. Bol bol sıvı almalarını öneriyoruz. Bunlarla daha hafif düzeyde atlatmalarına neden olabiliyor. Zararsız, anneden fetüse yani bebeğe geçen virüsler değil, influenza grubu virüsler. Ee, kışın daha çok gribal enfeksiyon geçiren gebeler panik halinde geliyorlar. Bebeğe bir şey olmuş mu, olmamış mı diye. Ama